Sosyal medyada en çok konuşulan on kadın oyuncudan oluşan bir liste derledik. on numara Hafsanur Sancaktutan. Hafsanur Sancaktutan, yirmi Mart iki bin yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Baba tarafından aslen Rizelidir. Küçük yaşta oyunculuk ve tiyatro ile ilgilenmeye başladı. Yer aldığı tiyatro oyunlarında çeşitli kategorilerde ödül aldı. Gülperi, Aşk Ağlatır, Son Yaz, Dünyayla Benim Aramda adlı dizilerde yer aldı. dokuz numara, Rabia Soytürk. Güzel oyuncu yirmi altı Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz, İstanbul doğumludur. Aslen Trabzonludur. Sağlık Koleji Hemşirelik Bölümü mezunudur. Daha sonra, Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. İlk deneyimini iki bin on sekiz yılında yayınlanan Şahsiyet dizisiyle yaşamıştır. Şimdilerde, Veda Mektubu adlı dizide Aslı karakterine hayat vermektedir. sekiz numara, Elçin Sangu. Elçin Sangu, on üç Ağustos bin dokuz yüz seksen beş, İzmir doğumludur. Ünlü oyuncu, Çerkes asıllıdır. Oyunculuk kariyerine başlamadan önce, Mersin Üniversitesi'nde opera bölümünde okudu. Televizyon dizilerinde yer almadan önce, bir sahne oyuncusuydu. En çok, romantik komedi dizisi Kiralık Aşk'ta canlandırdığı Defne karakteriyle tanınmaktadır. yedi numara, Demet Özdemir. Demet Özdemir, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında, üç çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak Kocaeli'de doğdu. Anneannesi Bulgaristan göçmenidir. İlk televizyon deneyimini, iki bin on üç ila iki bin on dört yılları arasında Sana Bir Sır Vereceğim adlı dizide, Aylin karakterini canlandırarak yaşadı. Bu zamana kadar birçok önemli projede yer alan oyuncu, şimdilerde Adım Farah dizisinde, Farah Erşadi karakterine hayat vermekte. altı numara, Serenay Sarıkaya. Serenay Sarıkaya, bir Temmuz bin dokuz yüz doksan iki, Ankara doğumludur. İlk oyunculuk deneyimini Şaşkın filmiyle yaşayan Serenay Sarıkaya, dizi ve sinema filmlerinde oynamasının yanı sıra, reklam filmlerinde de yer aldı. Serenay Sarıkaya, bugüne kadar iki Altın Kelebek Ödülü dahil olmak üzere çok sayıda ödül kazandı. beş numara, Ayça Ayşin Turan. Ayça Ayşin Turan, yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan iki yılında, Sinop'ta doğdu. İki taraftan da Karadenizli olan Turan'ın babası Kastamonulu, annesi ise Sinopludur. Çocukluğundan beri oyunculuğa özel ilgisi bulunan Ayça Ayşin Turan, Dinle Sevgili adlı günlük dizide canlandırdığı Gülfem rolüyle tanındı. dört numara, Su Burcu Yazgı Coşkun. Genç oyuncu, on beş Nisan iki bin beş tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Oyunculuk kariyerinde ilk adımını iki bin on bir yılında attı. Sana Bir Sır Vereceğim, Aşk Yeniden, Karadayı ve Kırmızı Oda gibi dizilerde oynadı. Şimdilerde Kardeşlerim isimli dizide başrol oynamaktadır.
üç numara, Hande Erçel. Hande Erçel, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç, Balıkesir doğumludur. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, Geleneksel Türk Sanatları bölümünde eğitim almıştır. Hande Erçel, Aşk Laftan Anlamaz adlı dizisinde canlandırdığı Hayat Uzun karakteriyle, en iyi kadın komedi oyuncusu dalında, Altın Kelebek ödülünü kazanmıştı. iki numara, Afra Saraçoğlu. Selanik ve Girit kökenli bir aileden gelen Afra Saraçoğlu, iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Balıkesir'in Edremit ilçesinde doğdu. İlköğretim ve ortaöğretimini Antalya'da tamamladı ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat bölümünü kazandı. Bu bölümde okurken iki bin on altı yılında İkinci Şans filmi ile oyunculuğa ilk adımını attı. bir numara, Sıla Türkoğlu. Sıla Türkoğlu on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz, İzmir doğumludur. Oyunculuğa iki bin on sekiz yılında rol aldığı Ağlama Anne dizisiyle başladı. Yemin dizisinde Suna karakterini, Emanet dizisinde ise Seher karakterini canlandırdı. Şimdilerde, Kızılcık Şerbeti dizisinde yer almaktadır.